Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Supercell tarafından gelen gizemli bir hediye var. Şimdi bu gizemli hediyeyi biz Star Park zamanında da hatırlıyoruz biliyorsunuz ki. O gizemli hediyemiz ne? İşte Happy Cactus. Yani zaten buradaki yazılışı bile insanı bir geriyor arkadaşlar. Özellikle bu üzerinde yazan bir yazı gerçekten ve gerçekten beni biraz korkuttu. Şimdi Star Park zamanına gittiğimiz zaman o hani şapka vardı ya arkadaşlar. İşte en az o şapka kadar gizemli olan bu maskeyi şimdi sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Onun dışında bugün bir de biliyorsunuz ki dün yükleme ekranımız tanıtıldı. Yeni yükleme ekranımız. Onu bir inceleyeceğiz. Ona bakacağız arkadaşlar. Onun dışında 2 senelik gizemlere tekrardan bir göz gezdireceğiz. Tabii ki öncelikli olarak bu gizemli maskeyle başlayalım arkadaşlar. Bu video için sizlerden şöyle güzel bir like bekliyorum. Abone değilseniz de abone olarak bana çok büyük bir destek olabilirsiniz. Ayrıca bu gizemli hediye için de Supercell'e gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim hediyemize arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman bu maske Star Park zamanından da bildiğimiz bir maske. Özellikle yani öncelikli olarak şu maskemizi bir şöyle sizlerle birlikte bir çıkartalım arkadaşlar. Şöyle nasıl çıkıyor sizin de görebilmeniz için şöyle, evet, maskemizi çıkarttık arkadaşlar ve maskemiz şu şekilde. Aslında evet, maskemiz şu şekilde, arkasında da böyle bir ipi var. İpi var, şu şekilde görebiliyorsunuz maske. Fakat bu maske gizemli bir maske. Neden biliyor musunuz? Hemen şuradan alayım arkadaşlar. Burada yazan yazılar beni biraz korkuttu. Burada diyor ki arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi o kadar eğlenceli ki asla çıkartmaya kıyamayacaksınız. Yani buradan bir gizem mi almalıyız? Yani gizem olarak mı algılamalıyız? O kadar eğlenceli ki asla çıkarmaya kıyamayacaksınız. İşte burada yazan durumu görüyoruz arkadaşlar. Yani takarsak acaba biz de Star Park'a gider miyiz? Yani Star Park'taki gibi insanlar gibi gizemli olabilir miyiz? Onu da bilmiyorum. Ayrıca burada başka şeyler de var. Bakın gizemli bazı olaylar da var arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde, evet. Bakın bu arkada zaten maskeyi tanıtan bir kutu var ve bu maskenin içerisine baktığımız zaman şöyle maskemi kenara koyayım. Burada bakın şöyle göstereyim size. Buraya baktığımız zaman arka tarafta Jolly Prospector, yani bakın burada Dynamike'ı görüyoruz. Dynamike'ın üzerinde şöyle neşeli arayıcı yazıyor arkadaşlar. Dynamike'ın üzerinde öyle yazıyor. Burada Poco'yu görüyorum. Poco'nun üzerinde Mr. Skull, yani Skull neydi abi? Kemik miydi?
Buraya ne niye not almışım? Kafatası. Skull kafatası şeklinde çevrilmiş. Burada Ant, burada bir şey yazıyor, anlayamadım arkadaşlar. İşte penguen yazıyor, Mr. P'yi görüyoruz. Burada da dost ayı şeklinde Nita'nın ayısı. İşte dost ayımız da burada arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz bir hediye. Supercell'e tekrardan çok teşekkür ediyorum ama o kutunun üzerinde yazan takarsanız çıkartmak istemeyeceksiniz derken biraz da takmaya da korkuyorum. O zaman sizlerle beraber takalım bakalım bir değişiklik olacak mı? Ben de çok bir etkileşim olmadı gibi sanki ama.
Ama her zaman söylüyorum, Star Park çok güvenli bir yer.
Maskemizi de çıkardığımıza göre, Star Park'ın ne kadar güvenli bir yer olduğumuzu söylediğimize göre o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gelelim Brawl Stars'ın bitmek bilmeyen gizemlerine. Gerçekten ne kadar gizemli bir oyun olduğunu her güncelleme sonrasında, her gelen fotoğraflarda ve animasyonlarda zaten görebiliyoruz ki bunun en yakın örneğini geçtiğimiz Brawl Talk'ta gördük. İşte bu 2 sene önce, yani 2 sene önce paylaşılan bir animasyonda işte burada artık suyun altındaki bataklık olduğunu gördük. Bataklık cin kostümüne işaret olduğunu gördük. Suyun altındaki bu yaratık gibi bir şeyin ilerleyen zamanlarda, hatta bir senedir neredeyse oyuna yeni bir karakter olarak gelebilir mi? Kostümü hiç düşünmemiştim ben açıkçası. Aranızda kostümü düşünenler var mı bilmiyorum ama bu kostümün özellikle 2 sene sonra oyuna gelmesi, işte bataklık cin kostümüyle beraber bu şekilde oyuna gelmesi inanılmaz bir durum olduğunu düşünüyorum ki zaten bu bize artık yabancı da değil arkadaşlar. Çünkü ta 2 sene önce yine 2019 yılında gelen bir animasyondaki bu Buzz'ın gelmiş olduğu Brawl Talk'ta sizlerle beraber bunu yine konuşmuştuk. Burada verilen bir tane kostümün ta 2 sene sonra bu şekilde Mortis sahilde kostümüyle oyuna gelmesi bizleri gizemler açısından şaşırtmaya devam ediyordu arkadaşlar. Şimdi özellikle bu Mortis'in ön planda olduğu duruma baktığımız zaman, yani Mortis ve Frank'in animasyonunda bu suyun altından çıkan yaratığın aslında bataklık cin olduğunu gördükten sonra bence yani 2 sene, bakın 2 sezon neredeyse 7. sezonda ve 9. sezon Brawl Talk'larında gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar, yani hep geçmişten günümüze bir şeyler geliyor. Yani o zaman şöyle bir şey olabilir mi diye düşünmüyor da değilim.
Eskiden paylaşılan animasyonlar, fotoğraflar acaba tekrar böyle bir gözden geçirilmeli mi? Çünkü bu animasyon, özellikle bu Brawl Ovin, Frank ve Mortis'in ön planda olduğu bu Cadılar Bayramı animasyonunda, yani orada fotoğrafta böyle çerçeveler vardı, tanımadığımız kişiler vardı. Acaba onlar da ilerleyen zamanlarda gelebilir mi? Çünkü Brawl Stars'ın gizemleri inanılmaz bir seviyeye ulaştı. Star Park ve WKBRL ile birlikte bu gizemler seviye atladı. İşte arkadaşlar eski animasyonları da acaba tekrardan mı izlesek mi, incelesek mi diye de düşünmüyor değilim. Sizlerle birlikte birazdan bu yeni yükleme ekranımıza da bakacağız ki yeni yükleme ekranımız öncekilerine göre bende biraz bir değişiklik havası yarattı. Neden derseniz arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman burada yeni yükleme ekranımızda böyle ne bileyim biraz daha bir görsel açıdan daha bir güzel gibi geldi bana. Bilmiyorum tabii siz ne düşünüyorsunuz ama özellikle geçtiğimiz sezonun yükleme ekranı da çok güzeldi. Albay Ruffs'ın gelmiş olduğu yükleme ekranı da çok güzeldi. Yani genelde yükleme ekranlarımız çok güzel ama bu bana bambaşka bir hava hissi kattı. Yani özellikle tam böyle bir korku havasında olması Cadılar Bayramı'nı böyle tam böyle yükleme ekranında hissettik, gördük. Tam bir korku ekranı. Arka tarafa baktığımız zaman yine şatomuzu görüyoruz arkadaşlar. Şatomuz da böyle bir korkunç hal almış. Onun arkasında şöyle ayın üzerinde yine Spike'ın bir yüzünü görüyoruz arkadaşlar. Spike'ın yüzü var değil mi? Evet. Şu an evet ayın tam bu bölümünde Spike'ın bir yüzü var arkadaşlar. Burada Mr. P görüyoruz ve böyle bir yazı ilk defa ben yükleme ekranlarında gördüm. Yani yazı olan yükleme ekranları çok denk gelmedi. Siz hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama benim hatırladığım kadarıyla yoktu. Eğer yanlış hatırlıyorsam da yorumlar kısmına yazın. Mortis Horrortorium, yani Mortis Korku Salonu ve Star Studio Production şeklinde yazdığını görüyoruz. Arka tarafta gördüğümüz kadarıyla Squeak. Hayalet Squeak gerçekten yine güzel kostümlerden birisi. Ağaçta böyle bir korku havası var arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Tabi onları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mr. P ve tabutlar. Yani yükleme ekranımız benim çok hoşuma gitti. Ve size şunu da sorayım. Bu yükleme ekranları arasında en beğendiğiniz, yani en başından bu zamana kadar gelen en iyi yükleme ekranı fotoğrafı sizce hangisiydi? Onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bir de dikkat çeken konu Mortis de ön planda. Yani Mortis'in de ön planda oldu zaten bir Cadılar Bayramı. Böyle korku havası olunca Mortis de olmazsa olmaz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı konusunda lütfen sizden bu videoya bir tane like istiyorum. Tabii ki abone değilseniz abone olarak inanılmaz bir destek olabilirsiniz. Yani videoyu izleyenler genelde kanala abone olmayanlar arkadaşlar. Yani kanala abone olan arkadaşlarımız tabii ki de izliyor ama abone olmayan arkadaşlarımız çok daha fazla izliyor. İşte o abone olmayan arkadaşlarımızı abone yapabilirsek gizemin en azından bizim kanalımız özelindeki bu gizemin de parçalarını yavaş yavaş yerine oturtturabiliriz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.